Sen uzunca süzen bir bakış gördün. Değmişse kalbine dal gözlerim dal. Bir ılık nefesi çarpmışsa yüzün, titreyen saçıma bak gözlerim bak. Bir gonca açar sevgi dalında, ürperir hislerim gönül bağında. Kor gibi tutuşur volkan dağında, kül olmuş bahtıma yan gözlerim yan. Bakma sen geceye, gündüzü yaşa ve kalbin boşalsın güle oynaşa. Vuslatın ruhumda etse temaşa, boş verip aldırma, gül gözlerim gül. Zamanı erittim, özde buluştum, 40 yıllık hatıra yeni kavuştum. Kuruttum yeşili, ala ulaştım. Gitsem de dünyadan, kal gözlerim kal.